Ozan, bak bakalım beğenecek misin?
Bu, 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 bu ne?
E, aç da gör.
Bu, bu be, be- benim mi?
Evet, senin. Ve istersen sana fotoğraf çekmeyi de öğretebilirim.
Anne, anne bak.
Gördüm Ozancığım. Teşekkür ettin mi?
Te teşekkür, teşekkürler.
Rica ederim. Hadi gel seninle salonda çalışalım biraz.
Yosef çok, çok iyi bir çocuk.
Öyledir. Benim gururum o.
Böyle çok garip bir durum oldu değil mi? Sen, ben, Mirat, çocuklar filan.
Öyle. Aklımın ucundan geçmezdi. Böyle sizinle olacağım. Neyse artık epey iyileştim. Yakında ev bakmaya başlayacağım.
Raşel, ben açık konuşacağım. Hala Mirat'a bir şeyler hissettiğinin farkındayım.
Bunun ne önemi var ki? Tek taraflı hiçbir şey olmaz. Ben de Mirat'ın seni sevdiğinin farkındayım.
Bu çok acıtıcı değil mi?
Benim kalbim on sekiz yaşımda ondan zorla koparıldığım günden beri acıyor. Deniz, bunları konuşmanın bir manası yok. Ben sevgiye saygı duyan biriyim. Çünkü bunun ne demek olduğunu çok iyi biliyorum.
Öncelikle makinemizi açalım bakalım. Şuradan ayarları da yapalım. İstersen bir deneme çekimi yapalım. Şu saksıyı görüyorsun değil mi? Al bakalım. Şimdi o saksıyı şu kutunun ortasına gelecek şekilde hizala. Kendini hazır hissettiğinde de şuraya bas. Güzel. Bana verme. Artık bu makine senin. Bununla istediğin her anı ölümsüzleştirebilirsin.
S- s- seni çek çekeceğim.
İyi çek bakalım. Bakayım. Vay be! Sen bayağı yeteneklisin ha. Bu gidişle işimi elimden alacaksın.
A- anne bak, ben fo- fotoğraf çektim.
Göster bakayım. Çok güzel olmuş. Aferin sana. Çok teşekkür ederiz Yosef.
Bu, bu buraya bak Yosef abi.
Beni çekip ne yapacaksın? Bak yanında ne güzel hanımlar var, onları çeksene.
Po, po, poz verin.
E, e, Ozan'ın daha ilk günü. Yani amatör bir fotoğrafçı. İsterseniz birbirinize biraz yaklaşın. Gülümseyin. Babam nereye gitti ya?
Bilmiyorum. Raşel?
Ba- babam niye gelmiyor anne? Beni sev, sevmiyor mu? Art, artık.
Olur mu hiç öyle şey? Baban, baban çok çalışıyor oğlum. Hem her gün seni arıyor, soruyor biliyor musun? Ama aradığında sen uyumuş oluyorsun. O yüzden konuşamıyorsunuz.
Ben, ben babamı özledim anne.
Ece?
İyi akşamlar.
Ece neredesin sen? Kaç kere aradım açmıyorsun telefonunu. Bir de seni mi merak edeceğim?
Biraz konuşalım mı anne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.